Para kokusu alıyorum bu köyden. Güvenliği kendisi küçük bir köy olmalı ama bence güvenliği yüksektir. İlk başta şu güvenlik odasına bakalım, kimse var mı? Hmm, kimse yok. Yanılmışım. Güvenliği yüksek değil. Ama içeride büyük bir para var gözüküyor. Baksana adamlar zengin. Bankayı bile elmas blokla yazmışlar. İçeri girelim. Hmm, gidip bakalım. Baksana oğlum. Burayı diamond blok vermişler. Lan siz nasıl, nasıl zenginsiniz lan siz? Madem o kadar zenginsiniz köyü büyütün. Bakalım içeride bir şey var mı? Bakalım şimdi müdür odasında belki bir şey vardır. Aa, laptop var la. Çöken mi laptopa? Çöken mi laptopa? Aa, kırdım la. Ana, laptopu kırdım. Para boşa gitti. Abi bu nasıl bir fakir bir köy ya? Blokların iki tanesi eksik. Çüş. Niye o zaman bankanın girişine diamond blokla yazıyorsunuz? O kadar para harcaması yapıyorsunuz. Gerizekalılar, sinirimi tutmayın benim. Salaklar. Bir blok eksik zaten. Kapı açılmıyor. Nasıl fakir veletlersiniz la siz? Bu ses ne la? Ne yapıyor la? Ne?
Hey hey beyefendi sakin olun beyefendi beyefendi.
Kafana elmas kazmayla vururum valla.
Tamam beyefendi lütfen sakin olun. Lütfen.
Aç la burayı.
Lütfen. Geçin beyefendi lütfen. Lütfen beyefendi.
Siktir.
Beyefendi.
Diamond elmaslara çekiyoruz.
yüz kırk beş beş merkez merkez olay yerindeyiz.
Çıktı zıpata çıktı zıp zıpata çıktı zıpata çıktı.
Olay yerindeyiz. İçeri geçin. üç, iki, bir. Hey teslim ol teslim ol. Dur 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 teslim ol teslim ol teslim ol.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Teslim ol. Bırak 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 silah bırak silah bırak silah bırak.
Silah mı var göt?
Çıkarın.
Silah mı var lan?
Joplarla. Silah bırak. Sakin ol dostum. Bırak elindekini.
Ben kaçar moruk.
Joplarla giriş yapın. Joplarla giriş yapın. Joplarla joplarla vurun. Joplarla vurun. Hey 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 hey.
Hayırdır lan?
Hey dostum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kaç bakayım.
Bankanın amına koydu. Yarak.
Gel lan moruk. Ne oluyor lan? Hayırdır lan?
Yürü. Yürü.
Siktir yakalandık ya.
Yürü lan. Yürü.
Ne vuruyorsun lan göt?
Yürü. Geç şuraya. Geç. Aha bunu da yakaladık da iyi oldu ya böyle.
Yakalandık ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bu bok yerden kaçmanın yolu yok mu la?
Ha?
Aa çek.
Ahaha.
Burada bir bok var sanki.
Zor bulursun.
Ananı buldum lan.
Hadi beyler öğle yemeğine.
Buldum lan. Not var la burada, bakalım. Ne diyor?
Merhaba Emre, ben senin kardeşin Süleyman. Ben de hapse girdim. Ben koğuşa girersen diye bu notu yazıyorum. Buradan kaçman için. Lan Süleyman sen benim kardeşim misin da? Emmi oğlusun sen. Bir kazma bıraktı bunu kesin. Oho ben olmuş olacağım. Geber git piç. Aa buldum la. Harbiden verdi la. Kaçak. Oğlum ay ağzına sıçtığımın Süleyman'ı ne gerek var? Bende T N T var. Allah'ın malı. Açma keyif.
Ha, hadi şu birazcık hücreye bakalım da ne yapıyormuş bu kepaze adam ya. Ne yapıyormuş bu kepaze? Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, subhanallah.
Hücreye sıçma keyif. Ananı. Lan bu pezevenk fareler beni aşağı attı. Kurtlar. Pezevenk herifler. Neyse en azından buraya buldum. Hadi gidelim. Yine o pezevenk farelerden önüme çıkmaz inşallah. Neyse. Geberdik de yüz on iki acil geldi yardımımıza. Aa kapı var la. Bir bok olmaz inşallah. Hadi bismillah. Biz öküz adamız oğlum. Kapıyı kırarız. Ananı!
Evet dostum.
Sen kimsin lan?
Hey, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hey, hey, hey. Dostum, ben o kitapta ben o kitapta okuduğun adamım.
Kasiyer değil mi lan? Pembe karı olmuş. Pembe karı.
Ben o kitapta okuduğun adamım.
Gecelik mi giydin lan göt?
Sakin ol dostum. Hadi gel benle gideceksin. Buradan kurtaracağım seni.
Bok kurtarırsın. Pezevenk!
Gel benimle dostum. Daha temin ne dedim, kulaklarım tam işitmedi de.
Bir şey demedim, bir şey demedim.
Gel. Evet, buradan kazmaya başlayabilirsin.
Nereden?
Aşağı doğru kaz.
Alıyor. Buradan mı?
Evet, beni hatırladın mı seni lanet olsun pislik? Benim bankamı soymuştun.
Ananı! Ananı!
Ha!
Ananı!